Sosyalist Perspektif programının yeni bölümünden herkese merhabalar. Bugün S E P Genel Merkezi'nde Genel Başkan Güneş Gümüş'le beraberiz. Haftanın önemli gelişmelerini Sayın Başkan'a soracağız. Sayın Gümüş, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden başkanlık yarışından çekildiğini duyurdu. Adaylık için başkan yardımcısı adayı Kamala Harris'i işaret etti. Konu hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Evet, A B D başkanlık yarışı herhalde A B D emperyalizmi, A B D devlet geleneği açısından böyle bir fiyaskodan başka bir şey değildi. Niye? Bir tarafta işte Trump gibi kongre binasını basmaya yeltenmiş bir manyak var. Yani bütün dünyanın manyak olarak tanıdığı bir isim var. Diğer tarafta da Biden gibi akli melekelerin ne kadar yerinde olduğu belirsiz, demans hastası diye kodlanmış bir isim var. Yani düşünün, başkanlık yarışı gibi bir yere ancak bu iki aday çıkarılabiliyor e, noktası aslında devletin işte ya da A B D emperyalizmin geldiği kötü noktayı ifade ediyordu. Burada bir geri çekilme oldu. Biden işte yerini artık herhalde basınçla mı ya da başka e, hesaplarla mı Kamala Harris'e e, bıraktı. Şimdi ama yine artık ortada değişen bir şey yok. Onu da net söyleyelim. Niye? Kamala Harris e, Biden'ın e, yönetimi altında dört yıldır başkan yardımcılığı yapılıyor. Hiçbir parlaklığı yok. Yani ne var parlaklık olarak? A B D'de demokratların sürekli e, cilaladığı kimlik siyaseti var belki. İşte siyah bir kadın, hani işte bu sefer başkan olacak diye bir propagandanın büyük ihtimalle karşımıza geleceğini söyleyebiliriz. Ama ne değişiyor? Yani Biden'dan ne farkı var? Hiçbir fark yok aslında. Hepsi birbirinin aynısı olan iktidarlar demokratlar için bakarsanız. Yani Demokrat Parti'nin solu diye geçen isimlerin de aslında ne kadar boş olduğu açığa çıktı ve bunlar da işte Joe Biden'ın ne kadar işçilere destek vermiş bir başkan adayı olduğunu, işte başkanlık dönemi sürdürdüğünü ilan ettiler. Dolayısıyla aslında hepsi böyle bir orta oyundan başka bir şey değil. E sadece şunu söylemek gerekiyor. Bir, ne dedik? Kimlik siyaseti meselesinin e, aslında egemen sınıfların kullanışlı bir aracı olduğunu gösteren bir şey. Ne demek? Bu Kamala Harris işte Hispanik, Hintli, işte kocası Yahudi, kendisi siyah işte bir Amerikalı. İşte her kimliği üstünde toplamış ama ne yani değişecek? Yani politikalar anlamında ne değişecek? Ya da hani siyahların yaşamında, kadınların yaşamında, Hispaniklerin yaşamında ne değişecek? Hiçbir şey değişmeyecek. Aynı e, A B D emperyalizmin çıkarları, A B D devlet çıkarlarını, A B D derin devletinin çıkarlarının yürütücüsü olacağını, bu hedefle zaten işte Joe Biden tarafından da e, referans olarak gösterilerek aday olduğunu söylemek gerekiyor. E, diğer bir nokta Trump'ın seçilmesi daha e, yüksek ihtimal görünüyor. Yani seçimin favorisinin Trump olduğunu söylemek lazım. Hele böyle bir suikast girişiminden sonra işte verdiği pozlarla da bu konuda çok daha e, net bir e, çizginin oluştuğunu söyleyebiliriz. E, Trump'sa biraz belirsizlikler taşıyor. Yani Kamala Harris'in nasıl bir politika izleyeceğini herkes biliyor değil mi? Yani işte e, liberal e, Batı'nın işte liderliği pozisyonuna devam edecek, işte Ukrayna'da savaş devam edecek, İsrail'e destek devam edecek, e, Çin'le de rekabet olacak ama geri kalan Avrupa'yı da önderliği altına toplamaya çalışan, NATO'yu ya önderlik yapmaya çalışan bir A B D'nin işte e, emperyal çıkarları doğrultusunda bir e, yol almanın olacağını söylemek lazım. Trump burada biraz belirsizlikler taşıyor. Yani işte mesela Ukrayna Savaşı'nda ne yapacak? İsrail konusunda net. Tamam, Trump da İsrail'in yanlısı olmaya, onun her türlü politikasına destek vermeye devam edecek. Burada hiçbir soru işareti yok ama Mesela Ukrayna konusunda Trump'ın ne yapacağı, NATO konusunda Trump'ın ne yapacağı belirsizlikler taşıyor. E, sadece belki aradaki böyle bir minimal farktan bahsedebiliriz. Ama aslında hepsi e, birbirinden çok büyük farkları olmayan, özellikle demokratlar açısından bakarsanız Obama da destek verdi, Clinton'a destek verdi. Farklı olmayan figürler bunlar.
Erdoğan'ın Suriye rejimiyle görüşme planları başka bahara kalmış görünüyor. Sizce Esad ve Erdoğan neden görüşemiyor?
Yani biz bunu geçen programda da değerlendirmiştik. Aslında Erdoğan'ın gerçekten Suriye'de bir çözüm yanlısı olduğunu düşünmüyorum. Bir kere onu ortaya koymak gerekiyor. Niye? Yani çünkü Türkiye'nin anti-emperyalist çıkarları çerçevesinde kullandığı bir cihatçı şebeke var. Orada yerleşmiş durumda. O işte bu cihatçı grup belki işte yüz bin kişilik bir nüfustan bahsediyoruz. Savaşçılar anlamında, ailelerini falan katmadan. İşte kimi zaman Libya'da savaşa gönderiliyor, kimi zaman Kürtlere müdahale ettiriliyor Suriye'de. İşte Azerbaycan'a gittiği konuşuluyor. Yani dolayısıyla böyle şey, hani elini Türkiye'nin başka bölgelere uzatabilmesini hem de kendi askerini riske atmadan uzatabilmesini sağlayan bir güç olduğu için bunlarla tamamen böyle bütün ipleri koparmak istemeyecektir. Çünkü biliyoruz ki Esad talebi bu. Yani bütün o terörist şebekelerle görüşmeler bitecek. Türkiye işte Suriye topraklarından çekilecekti. Görüşmenin ön koşulu buydu. Bunların gerçekleşmesinin koşulu yok. Kaldı ki bunlar diyelim ki gerçekleştirmeye kalktı Türkiye. O yeni bir göçmen akımı beraberine getirir. Şimdi Suriye ordusu kuzeye doğru ilerlerse İdlib'de yaşayan milyonlara ulaşan sayıdaki insan, sivil de insan bunlar. O savaştan kaçıp Türkiye'ye tekrar girmeyecek mi? Yani hani o göçmen meselesini ortadan kaldıracak bir hikaye olmadığını söylemek lazım. E neydi Erdoğan'ın hesabı? İşte e, biraz A B D'yi sıkıştırmak. Yani işte eğer sen e, benim Kürtlere müdahaleme izin vermezsen Suriye'de, o koridoruma izin vermezsen, e, Kürt bölgelerinde için alacak şekilde bir koridor oluşturmama, ben de işte Rusya ile yanaşırım, Suriye devletiyle yaklaşırım. Dolayısıyla bu sefer oranın kazananı onlar olurlar. E, sen bana izin ver diye bir basınç yaratmaya çalışıyordu. Yani aynı ruh haliyle belki devam edebilir ama e, bundan farklı farklı bir projeye sahip değil. Bir şey daha belki söylemek gerekiyor burada. Çünkü bu yani göçmen karşıtı Türkiye'de çok güçlendi. E, güçlenmesinin birkaç tane neden olduğunu söylemek lazım. Birincisi neden? Aslında Erdoğan'ın Suriyelileri buraya getirirken e, Türkiye'nin demografik yapısını, siyasal yapısını değiştirmek gibi bir kaygısı olduğunu herkes hissediyor. Yani kendine siyasal olarak yakın güçlerle aslında e, coğrafi olarak burayı da yeniden şekillendirmek, yani nüfus yapısını şekillendirmek istiyor. Onun için bir kere bir başta karşıtlık var. Yani Sünni, işte radikal İslamcı unsurlar ve onların aileleriyle donatılmış bir Türkiye Erdoğan'ın işine geliyor. Yani bir karşıtlığın temel nedeni o. İkincisi de tabii şey, çok büyük bir nüfus geliyor, işte e, işlerde çalışıyor, ücretleri düşürüyor belli sektörlerde ama bunlar şey en az üretken sektörler. Zaten en düşük ücretlerle çalışan sektörler ama bu da bir öfke kaynağı oluyor. Bir de tabii çok nüfus temas ediyor bir dizi şehirde, yani Antep'te, belki Ankara'da mesela biz çok karşılaşmıyoruz. Özellikle bazı mahallelere çekilmiş durumda Suriyeli nüfus ama Antep'e giderseniz, Kilis'e giderseniz çok iç içe yaşanıyor ve onun da yarattığı bir e, kültürel farklılaşma, tepkisellik, e, kavgalar olduğunu söylemek gerekiyor. Şimdi bu göçmen meselesi kolay kolay çözülecek bir şey değil. Yani şimdi ulusalcılar şöyle düşünüyor. E işte Esad'la anlaşırız. Hani C H P'nin projesi o ya. Ondan sonra hem işte Kürtlerin orada bir özerk yönetim kurmasını engelleriz. Hani işte Suriye orada hakim olur, biz de koridor oluştururuz ya da başka şeyler çözülür. Hem de işte göçmenleri göndeririz. Ama bu göçmen nüfusu meselesi Avrupa'da da, da Türkiye'de de bir gereklilik olarak, kapitalizmin bir gerekliliği olarak açığa çıkıyor. Niye? Bir kere nüfus büyümüyor. İkincisi çok ucuza çalışılması gereken verimsiz sektörler var. E, ve o sektörlerde işte işçileri e, çalışmıyor. Yani şimdi mesela e, Yozgatlı bir arkadaşla konuşuyordum. O şey diyor ya kırk beş bin liraya, yılda kırk beş bin liraya evi ve yiyeceği sağlanarak çalışan göçmen işçiler var. Tarım işçiliği yapıyorlar. Yani ayda dört bin lira. Ailesine göndersin diye bu parayla çalıştırılıyor. Şimdi kim bu kırk beş bin lirayla yılda ev verilse, yemek de verilse çalışmayı kabul eder Türkiye'de? Dolayısıyla yani buna benzer işte tekstil sektörü, işte belki inşaat sektörü, mobilya sektörü gibi aslında çok verimli olmayan sektörlerde göçmen emeği kullanılıyor. Avrupa'da da kullanılıyor. Çünkü nüfus bir süre sonra bunlar da çalışmayı kabul etmiyor ve yaşlanıyor. Dolayısıyla böyle hani göçmen sorunu bir tane anlaşmayla çözeceğiz meselesinin çok bir gerçekliği olmadığını bilmek gerekiyor. Erdoğan'ın sadece içeride bir gaz almak için C H P'nin, Zafer Partisi'nin bu konuda yaptığı propagandaları biraz etkisini kırmak için Esad'a böyle bir giriş, işte girişmede bulunduğunu, yani işte böyle bir görüşme talebinde bulunduğunu söylemek gerekiyor. Daha ötesini ne çok beklemek gerekiyor ne de bu sorunun böyle sadece bir anlaşmayla, yani işte Esad'ları iyi tutarak yapılan bir anlaşmayla çözülmeyeceğini bilmek gerekiyor.
Geçtiğimiz pazar günü Ankara İl Örgütünüzle beraber ücretlere acil ara zam istiyoruz şiarıyla bir eylem gerçekleştirdiniz. Orada da bir konuşma yaptınız. Bize detayları anlatabilir misiniz?
Evet, yani belki ülkenin en yakıcı gündemi bugün e, ücretlere ara zam meselesi. Bu sadece asgari ücrete yönelik bir talep değil. Yani işte tamam, emekliler çok düşük de olsa TÜİK rakamları kırptığı için çok düşük de olsa bir zam aldı. Memurlar işte kuşa dönmüş bir zam aldılar. Ama bütün bir asgari ücret bir yıl boyunca on yedi bin lira olmak üzere sabitlenmiş durumda. Şimdi asgari ücrete zam yapılmayınca bütün özel sektördeki çalışanlar da bundan etkileniyor. Tamam, e, bir kere toplumun çok önemli bir kesimi asgari ücretli artık. Yani belki yarısından fazlası asgari ücretin civarında bir ücretle çalışıyor. Ama daha iyi işlerde çalışanlar bile asgari ücret zammından, ona zam yapılmamasından etkileniyor. Yani mesela örnek verelim. Şimdi özel üniversitelere, o vakıf üniversitesi diye geçen üniversitelere çok fahiş fiyatta zam yapıldı. Yani ticarethane olduğu için bunlar işte Sabancı Üniversitesi'ne, Fenerbahçe'de ya da işte Bahçeşehir Üniversitelerine muazzam zamlar yapıldı. Ve mesela bunu konuşulduğunda e, peki Sabancı'daki çalışan hoca, üniversite hocası aynı zamdan yararlandı mı? Hayır. Onlara ara zam hiçbir şekilde olmadığını söylemek lazım. Yani bütün toplumsal kesimleri etkileyen bir mesele bu ücretlere ara zam meselesi. Sadece asgari ücret meselesi değil. Bunun talebinin yükseltilmesi gerekiyor. Bir, bu talebin yükseltilmesi siyasal bir anlamı da var. Bakın şimdi A K P şöyle bir hesap yapıyor. Erdoğan şöyle bir hesap yapıyor. Tamam diyor, dişimizi sıkacağız diyor. Mehmet Şimşek böyle bir tepki unsuru haline gelebilir. Bu kesinti paketi, bu işte vatandaşı yoksullaştıran paket bir tepki yaratabilir. Ama önümüzdeki seçimde dört yıl var diyor. Yani ben iki yılda iki bin yirmi beşin sonuna kadar bu işte enflasyon meselesinde ya da işte faizler meselesinde bir ilerleme kaydedersem sonra faizleri düşürürüm. İnsanlar ev alır, biraz koşulları iyileşir, biraz şey yapar, böyle bir yakasının düğmesini açar, rahatlar. Ondan sonra yine bana oy verebilir diye hesap yapıyor. Dolayısıyla aslında toplumsal tepkiyi örgütlenirse, yani işte ücretlere zam gelsin diye A K P sıkışacak ve kitleler mücadeleyle, kendi güçleriyle bir şeyler yapmayı öğrenecek. Yani dolayısıyla A K P ile bağları zayıflayacak. Yani bu sadece bugün ara zam alma mücadelesi gibi de düşünmemek lazım. A K P'nin alanını daraltma mücadelesi de, siyasal anlamları da var bu mücadelenin yükseltilmesi. Onun için A K P bunun olmasın diye elinden geleni yapıyor. Bakın Türk-İş DİSK bir araya geliyor, bir tane basın açıklaması yapıyor. Ücretlere zam olmadan olmaz diye. Hop, konu kapanıyor. A K P de bunu istiyor zaten. C H P hiç bir tane ufak tefek bir miting yapıyor. Bu konu kapanıyor. Yani bunların yerine başka şeyleri konuşur hale geliyoruz. Oysa ki vatandaş kan ağlıyor. Ve bu vatandaşın kan ağlamasına karşı bir kocaman işte mitingler yapılsa, meydanlar sürekli bu sözü dile getirse A K P zam yapmak zorunda kalır. Yapmasa bile foyası daha çok açığa çıkar. Yani hep zenginlere çalıştığı çok daha insanlar açısından açık hale gelir. Ve bu tepkiler çok daha güçlenir.
Özgür Özel kendisini eleştiren gazetecilere meydanlarda mücadeleye katılın diyerek çıkışmıştı.
Hı hı.
Siz meydanlarda Özgür Özel'i ya da C H P'yi, ana muhalefet partisini görebiliyor musunuz?
Şöyle söyleyebiliriz, işte Özgür Özel dostlar alışverişte görsün diye çeşitli mitingler yaptı. İşte öğretmenler için yaptı, emekliler için yaptı, belki asgari ücret için yaptı diye söyleyebiliriz ama mesele böyle bir tane işte küçük çapta C H P örgütünün katıldığı bir miting yapmak değil ki. Kamuoyunu sadece bu konuyu konuşur hale getirmek. Yani bunun için bir kampanya düzeyinde bir sözü yükseltmek, işte büyük mitingler örgütlemek, vatandaşı çağırmak ve bunu böyle iktidarın artık kaçamayacağı bir tartışma meselesi haline getirmek. Buradan iktidarı sıkıştırmak gerekiyor. Bunun esamesi okunmuyor. Ne sendikalar cephesinde okunuyor, ne muhalefet cephesinde okunuyor. Zaten A K P'nin şansı burada. Yani ortada örgütlülük kalmamış aslında. Emekçi sınıflarının çıkarına çalışan bir örgütlülük kalmamış yani. Muhalefet de muhalefet gibi değil, sendikalar da sendika gibi değil.
Toplumun tekrardan ikiye bölündüğü bir konu var. Sokak hayvanlarının geleceğini belirleyecek olan bir yasa tasarısı şu sıralarda meclis gündeminde. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Detaylı yorumlarınız nelerdir?
Yani belki onu da söyleyebiliriz. Herhalde bu e, sokak hayvanlarıyla ilgili yasa tasarısı işte tam bir kampanya konusu gibi oldu değil mi? Yani hem A K P medyası açısından hem de karşı taraf açısından. Yani bakın mesela biz asgari ücrette böyle bir kampanya gündemini göremedik. Yani muhalefette de göremedik bu kadar e, can hıraş savunulmasını ki çok da yakıcı bir mesele yani aynı şekilde. A K P cephesi zaten hani bunu hiç gündem etmek istemiyor. Şimdi tabii niye? A K P'nin işine geliyor çünkü. Toplum birden buradan kutuplaşıyor ve o kutuplaşmada kendisinin daha büyük bir kitleye hitap ettiğini düşünüyor. Yani e, onun için de işte şey sürekli bunu gündem etmek, buradan bir bölünme yaratmak, buradan bir muhalefetle halk arasındaki mesafeyi açmak gibi bir derde sahip. Şimdi tabii mesele aslında net şekilde söylenebilir. Yani bir kere yoksul Halkın yaşadığı mahallelerde, işte daha böyle ıssız bölgelerde bir köpeklerin çeteleşmesi ve oradan bazı saldırıların gerçekleşmesi gibi bir sorun açığa çıkmış durumda. Ama bu sorun çok daha işte hiçbir katliama gerek kalmadan çözülebilecekken iktidar bunu hiç para harcamadan, hiçbir masraf yapmadan çözmek istiyor. Yani işte ne yapılabilir? Bu hayvanlar kısırlaştırılsa ve sistematik şekilde kısırlaştırma çalışmaları yapılsa uzun vadede, hatta uzun vadede bırakalım, orta vadede bu sorunların esamesi okunmayacağını söyleyebiliriz. Ama hani bununla uğraşmak yerine katledelim meselesiyle karşı karşıya kaldığımızı ve vatandaşın buradan kutuplaştırılmaya çalışıldığını söylemek gerekiyor. Burada yapılması gereken ne? Muhalefetin de yapması gereken şey şu: bir çözüm önerisi ama halkı da e, kapsayacak, halkı da içine alan bir çözüm önerisi gerekiyor. Çünkü sonuçta gerçekten yoksul mahallelerde, e, özellikle böyle ıssız alanlarda böyle bir tehlikenin varlığını görerek ona da çözüm üreten, yani işte kısırlaştırma talebiyle hayvanların işte haklarını da koruyan, hayvanları da e, mağdur etmeyen ama halkın da e, düşmanlaşmayacağı bir çözüm önerisiyle bir muhalefetin örgütlenmesi gerekiyor. Yoksa böyle hani A K P'nin istediği suni kutuplaşmalarda sadece işte bir propaganda kavgasına dönüşüyor bu mesele. Halk içinde bu kutuplaşmada e, yanlış tarafta yer almanın yolunu kolaylaştırıyor müdahalenin biçimi muhalefet açısından. Onun için dikkatli de olmak gerekiyor.
Cevaplarınız için çok teşekkürler. Bu haftaki bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.
Teşekkürler.